Paragraf tamamlama sorusunda boşluktan önceki ve boşluktan sonraki kısımlar, cümleler bizim için çok önemli. Beyin, beyin şuradan başlayalım. Duyu organlarındaki nöronlardan elektriksel elektriksel uyarı olarak sürekli constant bilgi akışı alır. Stream, stream'i biz ne olarak biliyoruz? Irmak, nehir, ırmak, çay olarak biliyoruz değil mi? Burada hani onun gibi düşünün, sürekli akış, bilgi akışı alıyor. Beyin alıyor. Tamam. Güzel. Beyin. Eğer it is irrelevant, eğer bu, bu ne bakalım? Bu alakasız ise fade away oluyor, soluyor gidiyor. Ve biz bundan haberdar olmuyoruz. Bu ne? Fakat eğer bu yeni, novel yeni demek, roman anlamı da var ama yeni sıfat ve önemli ise beyin sinyali büyütüyor. O temsil ediliyor çeşitli bölgelerde, beynin çeşitli bölgelerinde. Pekala. Şimdi gitmiyorum daha ileri. Burada it'i anlamam lazım. It dediğine sanırsam buradaki bilgi. Eğer bilgi alakasızsa biz onun farkına varmıyoruz. Bilgi yeni ve önemli ise beyin bu sinyalleri büyütüyor. Bilgiden bahsediyor. It dediği bilgi. Yani bilgiye odaklanmış durumda burası. O zaman ona bakalım. Hiç kimse tam olarak bilmiyor neyi? Elekt- beyindeki elektrik aktivitelerinin tecrübeye nasıl dönüştüğünü kimse bilmiyor. Bununla ilgili bir şey bahsediyorum devamında. Hayır. Bilinçsiz beyin, however'ı burada başarmanız lazım. İki virgül arasında özneden sonra gelmiş. Fakat bilinçsiz, e, yani bilincini kaybetmiş beyin süreci e, eylemleri eylemleri rehberlik eder ve bazen eylemleri başlatır. Peki it ne olacak burada? The first thing it does. Onun yaptığı ilk şey o ne? Beyin mi? Beynin, evet, beynin yaptığı ilk şey the information, evet, bilginin, it, bilginin dikkat gerektirip gerektirmeyeceğine karar vermektir. Bu bilgi dikkat gerektiriyor mu, gerektirmiyor mu? Eğer irrelevantsa, bu bilgi dikkat gerektirmiyorsa fade away oluyor. Biz conscious olmuyoruz. Haberimiz bile olmuyor. Ama bu bilgi yeni ve e, önemliyse beyin bu sinyali büyütüyor gibi. Gayet mantıklı. Onlar stimülilere tepki veriyor. Onlar ne? Elektrik Uyarılarımı, impulslarımı. Onlar e, aynı şekilde tepki veriyor stimuliye. Aynı şekilde demiş ya, tamam, çok güzel. Hah. Aynı şekilde. Peki burada tepki var mı öncesinde? Aynı şekilde tepki veriyorlarmış ya. Ne olduğunu anlamadım ama. Peki tepki var mı önceki cümlede ki devamda aynı şekilde tepki versin diyebilsin? Yok. Beynin e, temel görevi çok güzel. Bravo. Beynin temel görevi bütün vücudu optimal state'te, yani en iyi durumda sürdürmeye sürdürmektir. Güzel ama it ne o zaman? Değil mi? Body mi? Değil. It dediği information oluyor. Information'da Ceyhan'da gördük tekrar. Ceyhan iyi de bağlantı yaptı öncesiyle. It ile beyni bağladı. Çok karmaşık olmuş burası ama aşama aşama dinleyince, izleyince herhalde çözülecektir. Gayet de iyi oldu Ceyhan.